Evet, Almanya Heiligenhafen'den merhaba. Bugün burada bir tane multimetremi tanıtmak istiyorum. Bu multimetre diğerlerinden biraz farklı. Şimdi bunda ee, bu aslında en ucuz multimetre ama bana göre en iyisi. Bu multimetrede bahsetmek istediğim multimetrenin çalışma yöntemi değil, multimetrede bulunan derece ölçme özelliği. Isı derecesi ölçme. Hem de bir saniyede değiştiriyor kendisini. Yani mesela bu dereceyi e, koltuğunuzun altına koyun. Hemen otuz beş derece vücut ısısını alıyor. Dışarı bırakın, anında oraya alıyor. Dışarıdan içeri bırak getiriyorum mesela. Hemen e, ağzına falan koy bunu. Hemen vücut sıcaklığını saniyede bildiriyor. Ee, şimdi bunu bir deneyelim. Bir bakalım, görelim. Nasıl bir çalışma yöntemi var. Bu arada ben arabamı işte kullanıyorum. İş yerine geldiğim zaman. Şimdi burada bir tane invertörüm var. Çalışmıyor. Yani takılı değil. Tek bu invertörü taktım. Bu cihaz yine aynı eskisi gibi. Ee, buraya bir tane şey koydum. İnternet, evde interneti arttırıyor ya, internet güçlendirici. üç tane anteni var bunun. Ee, bu internet güçlendirici arabadan şey, telefondan interneti alıyor. Telefondan alıyor interneti. Ee, sen de buna bağlanıp bundan beri alıyorsun interneti. Ee, bir tane sekiz amper şarj şarj etme cihazı aldım. iki yüz yirmi voltta. İşte Webasto falan çalışıyor aynen arabada. Ee, bu kocaman akü burada duruyor hala. Yani duruma göre şey yapıyoruz. Bak, kocaman tesbihim de orada. Şimdi bu tesbihin şöyle bir faydasını gördüm. Ben bu küçük tespihi kaybediyorsun, tamam mı? Bunu kaybedebiliyorsun. Ama bunu ben öyle hatıra olsun diye evden ayrılırken almıştım İstanbul'dan. Yani yanıma almıştım ama bunun bu faydasını böyle yanıma aldığım zaman fark ettim. Yani tesbihini kaybetmiyorsun. Bazen böyle hani tesbih falan çekmek istediğin zaman hemen bulabiliyorsun bunu.
Evet, bunun bu şekilde yanında bir tane kablosu geliyor. Bunları zaten şu şeye sürekli burada kalıyor zaten. Pardon. Diğeri burada kalacak. Bu şekilde. Burada benim göstermek istediğim sadece ee, bu böyle bir tel. Tamam mı? İki ucu birleşiyor. Benim multimetrede göstermek istediğim sadece multimetrenin ısıyı ölçmesi. Isıya götürüyoruz. İçerinin derecesini hemen çözdü. Bakın burada derece olaraktan ne gösteriyor? on dört derece. Bu da on beş on altı derece. Buradaki ne gösteriyor? Bu da on altı derece. Yani hepsinin kendi, bu biraz dış, dış yakın olduğu için biraz düşük gösterebilir. Şimdi şurada bir tane şey yaptım ben. Ee, sebze çayı yaptım. Şey, e, bitki çayı. Şu an hala kaynıyor. Bak şu an dilime değdiriyorum. Hemen yirmi sekiz yirmi dokuz derece. Şimdi çayın içine sokuyorum bu teli. yetmiş altı yetmiş sekiz seksen derece. Şimdi burada ateş tüp yanıyor. Biraz ateşe değdireyim bakayım kaç derece gösteriyor. İşte böyle bugün üç yüz falan gördüm ben bunu. Tüp yanıyor şu anda. Yakınında yirmi sekiz derece gösteriyor. Biraz daha yaklaştırdım. Tüpe henüz temas ettirmedim. Şu an tam yanan ateşe temas ettim. Bakın dört yüz dereceye çıktı neredeyse. Tekrar alıyorum. Çayın içine koyuyorum. Çay şu an kaynamaya başlıyor. Ve tekrar dilime değdiriyorum. Yani ben çok heves ediyorum bu gibi şeyleri. Diğer multimetrenin birisi emanet aldı, bozuldu. Multimetrenin diğer özelliklerini maalesef sizden fazla bilmiyorum. İşte şu taraf aküyü ölçüyor, şu taraf normal elektriği ölçüyor. Vesaire, işte buzzer var.
Yani konu sadece multimetrenin derecesi. Bu multimetrenin modeli D T Diyarbakır Trabzon D T sekiz yüz otuz sekiz. D T sekiz yüz otuz sekiz. Bu modellerde var bu. Her normal alındığı yerde bulamazsın. Bir sefer Türkiye'de sipariş verdim. Türkiye'de sipariş verdim. Resim olarak bu var ama başka model geldi bana. Allah'tan Azimkar Soğutma diye bir firmaydı. Geri gönderdim. Paramı geri gönderdi. Sağlam firmaymış. Sorun olmadı. İleriki günlerde rüzgar türbününü yapacağım. Türbinlerim geldi iki tanesi. Bir tanesi evde üç yüz elli kilometre halam almış. Ben şu an evden üç yüz elli kilometre Kuzey Okyanusu'nda işte bulunuyorum. Bir tanesi de e, pazartesi, salı buradaki bir adrese gelecek. Bunları taktığım zaman videolarını çekeceğim ama size şöyle söyleyeyim. Ee, o türbin burada işe yarayacak. Şu an benim olduğum yer çok rüzgarlı bir yer. Burada işe yarayacak ama rüzgarı az olan yerden yerlerde randıman alamazsınız. Öyle söylüyorlar. Bakalım deneyeceğiz inşallah. Bakacağız. Paylaşacağız. Sonra görüşmek üzere.